Orta Çağ'dan birçok ünlü gizem var ki bizi tahmin etmeye devam ediyor. Örneğin Kral Edward İkinci ve Kuledeki Prenslerin Kaderi veya Voynich El Yazması'nın anlamı gibi. Bilgi eksikliği nedeniyle diğer tarihi dönemler hakkında daha az bilgiye sahip olduğumuz için Orta Çağ genellikle karanlık çağlar olarak adlandırılır. Tarihçiler Orta Çağ olaylarının nasıl veya neden meydana geldiğini anlamakta zorlanır ve bu bilgi eksikliği bir komplo teorisi oluşturmak ve hayal gücümüzün çılgınca koşmasına izin vermek için mükemmel bir bileşendir. Orta Çağ aynı zamanda sert, zor bir dönemdi. Bitmek bilmeyen savaşlar, dini zulüm, Haçlı seferleri ve muhtemelen dünya genelinde 50 milyon kadar insanı yok eden bir pandemi ile ölüm her yerdeydi, belki de Avrupa nüfusunun %50 kadarını. Avrupa'da kilise her şeyi etkiledi ve olaylar meydana geldiğinde insanlar genellikle onlara mistik veya ilahi bir amaç vermek için onları abartırdı. Bazı Orta Çağ gizemleri, malzeme kaybı veya arkeolojik alanların tahribatı nedeniyle sonsuza dek çözümsüz kalabilir. Cevapların eksikliği bu gizemleri daha da ilginç kılıyor. Bugün sizi yüzyıllardır meraklıları şaşırtan bulmacaları keşfetmek için Orta Çağlara götüreceğiz. Orta Çağ deliliğine hoş geldiniz. Kayıp Kitap. Bu, iddia edilen en önemli seyahatnamelerden biri olan ancak hiç görmediğimiz en olağanüstü metindi. Ama Inventio Fortunata'da ne vardı? 14. yüzyılda Oxford, İngiltere'den bir Fransiskan rahibi tarafından yazıldığı söylenir. 1360'larda söz konusu rahip Kral Edward III adına Kuzey Atlantik bölgesine yaklaşık yarım düzine yolculuk yaptı. İlk yolculuğunda kuzeye seyahat etti ve orada bulduklarını anlattı. Arktik dairesine İzlanda ve Grönland'ın ötesine gitti ve belki de Kanada kıyısındaki Markland'a kadar ulaşmış olabilir. Ne yazık ki kaşiflerin çalışmayı aradığı 1940'lar zamanına gelindiğinde Inventio kaybolmuştu. Peki, kitabın gerçekten var olduğunu nasıl biliyoruz? Bu diğer yazılarda bahsedilmiştir. Bu, şimdi modern Hollanda'da olan Den Bosch'tan bir Brabantlı gezgin tarafından yazılan Itinerarium adlı ikinci bir metinde özetlenmiştir. Özeti birçok haritadaki Arktik bölgelerin temelini oluşturdu.
Ne yazık ki itinerariumda kayboldu. Ancak haritacı Gerald Mercator bir kısmını bir mektuba kopyalayıp İngiliz büyücü ve Kraliçe Elizabeth Bemichl'in saray mensubu John Dee'ye göndermeden önce. D mektubu kaybetti. Ancak bir kısmını defterine kopyalamıştı. Bu da yangın hasarı aldığında neredeyse kayboluyordu. Notlar Latin, İngilizce ve Hollanda karışımı karmaşık bir yapıdadır ve orijinal metnin özünün ne olduğunu anlamak zordur ve Inventio Fortunata kaybolmuş Ortaçağ kitapları arasında en gizemli olanıdır. 1956'da İngiliz tüccar John Day'den en muhteşem ve en değerli Lord, Büyük Amirallere ki bunun Christopher Columbus olduğunu varsayabiliriz, bir mektup İspanyol arşivinde bulundu. Aralık 1497 veya Ocak 1498 tarihli mektup kısmen şöyle diyor. Alıntı, efendiliğinizin hizmetkarı bana mektubunuzu getirdi. Inventio Fortunata adlı kitabı bulamıyorum ve bulamadığım için çok üzgünüm çünkü size hizmet etmek istiyordum. Marco Polo'nun diğer kitabını ve John Cabot'un keşfettiği The Land adlı kitabın bir kopyasını gönderiyorum. Bu bizi bir sonraki gizemimize götürüyor. John Cabot'a ne oldu? Cabot 1450 civarında İtalya'nın Cenova kentinde doğdu. Marco Polo'nun seyahatlerini ve yazılarında anlattığı muhteşem Çin şehirlerini okuduktan sonra Cabot bunları kendisi görmek istedi ve Atlantik üzerinden batıya doğru seyahat ederek bunu gerçekleştirmeye karar verdi. Columbus gibi Cabot da seferi için sponsor bulmakta zorlandı ve ana kıtada başarısız olunca şansını denemek üzere ailesini İngiltere'ye götürdü. Columbus Amerika'ya başarılı seyahatlerini yaptıktan sonra 1496'da Uzak Doğu'ya ulaştığından emin olduğunda Cabot, alıntı, Doğu, Batı ve Kuzey Denizi'nin tüm kısımlarına, bölgelerine ve kıyılarına, bayraklarımız, flamalarımız ve flamalarımız altında 5 gemi veya vasıta ile ve istedikleri kadar denizci ve adamla seyahat etmek için serbest yetki, yetenek ve güç için Kral Henry VII'nin desteğini aldı. Söz konusu gemilerde kafirlerin adalarını, ülkelerini, bölgelerini veya eyaletlerini keşfetmek ve araştırmak için. Ve dünyanın neresinde olursa olsun daha önce tüm Hristiyanlar tarafından bilinmeyen kafirler ve inançsızlar. Cabot'a göre Asya'nın konumu sayesinde Cathay, Ancapangu, Çin ve Japonya'daki baharatlar, ipekler, altınlar ve mücevherlerle İngiltere'nin doğudan gelen mallar için dünyanın en büyük ticaret merkezlerinden biri olacağına inanılıyordu. Matthew 1497'de de 18 kişilik mürettebatıyla Bristol'dan yola çıktı. Bir ay sonra karaya ulaşıp toprağı Henry Tudor adına sahiplendiler. Aslında bu Newfoundland'ın kuzey burunlarından biriydi ancak Cabot Çin kıyılarından yeni bir ada bulmak için 10 pound ödül aldı. 1498'de Cabot, Japonya'yı keşfetme umuduyla Henry tarafından daha da batıya gönderildi.
Bu sefer 5 gemi ve 300 adam vardı. Bu olaydan sonra John Cabot'a ne olduğu hala bilinmiyor. Ancak mürettebatından birinin 1501 yılında Londra'da yaşadığı kaydedilmiştir. Cabot denizde mi öldü? Kuzey Amerika'ya mı yerleşti? Bir tarihçiye göre başarılı bir seyahatten sonra İngiltere'ye döndü ve orada öldü. Cabot'un oğlu Sebastian da bir kaşif oldu. 1528'de Ferdinand Magellan'ın dünya turunu tekrarlayarak Güney Amerika'dan İspanya'ya seyahat etti. Kayıp Mezar. Cengiz Han, Orta Çağ'ın en korkulan liderlerinden biri olmak üzere Moğol kabilelerini birleştirdi. Dünya tarihindeki en büyük bağlantılı devleti kurdu ve bunu acımasız fethederek başardı. 1227'de Büyük Han öldü. Ordu ölümünü gizli tutmak için bir isyanı bastırırken, varisleri cenaze alayını Mongol İmparatorluğu'nun başkenti Karakoram'a götürürken şanssızca Kağan'ı gören herkesi katletti. Kağan'ın işaretsiz gömülmesi gerekiyor. Marco Polo'nun anlattığı efsaneye göre Cengiz Han'ın cenazesine katılan 2000 köle onları koruyan askerler tarafından öldürüldü. Bu askerler sırf Cengiz Han'ın nerede gömüldüğünü gizlemek için yoluna çıkan herkesi katleden başka bir grup tarafından öldürüldü. Son hedefe ulaştıklarında kendi hayatlarına son verdiler. Bazı efsanelere göre Timur'un bedeninin bulunmasını engellemek için nehre yönlendirildiği veya mezarlığına ağaçlar dikildiği söylenir. Bir kronik Cengiz Han'ın tabutunun Moğolistan'a vardığında boş olduğunu, diğeri ise sadece gömleği, çadırı ve botlarının gömüldüğünü iddia eder. Güncel araştırmalar mezar yerinin Han'ın sık sık Tengri'ye dua etmek için gittiği kutsal Moğol Dağı Burhan Khaldun yakınlarında olduğunu ileri sürüyor. Mezarı bulmak için yapılan seferlere rağmen bazıları 2015 kadar yakın olmasına rağmen konumu hala bilinmiyor. Kayıp Halife Abu Ali el-Mansur 375 Hicri veya 985 miladi yılında Kahire'de doğdu. 11 yaşında Fatımi Halifeliğinin imam halifesi olduğunda Mısır'da doğan ilk Fatımi hükümdarı oldu. Yakın Doğu Araştırmaları dergisine göre Al-Hakim'in alıntı tuhaf bir karakteri olduğu, davranışlarındaki ve politikalarındaki tutarsızlıklar ve radikal değişimler, kişisel hayatındaki aşırı sade yaşam, hükümetinin en yüksek yetkilileriyle olan işlerinde acımasız ve kan dökücü intikamcılık ile kamusal hayatta tüm yolsuzluk ve ahlaksızlık belirtilerini bastırma takıntısının birleşimi, Hristiyanların yok edilmesi çabası ve tüm Hristiyan kutsal yerlerinin sistematik olarak yok edilmesi çağrısı belirtildi. Orta Doğu'da Kudüs'teki en kutsal kilise olan Kutsal Mezar Kilisesi'nin yıkımıyla sonuçlanan bu durum, hükümetini önceki ve sonraki hükümdarlarınkine ve hatta herhangi bir Müslüman hükümdarınkine kıyasla keskin bir şekilde kontrast oluşturdu.
Aşırı fikirleri vardı. Bir ara kadınların evden çıkmasını yasakladı ve ayakkabıcıların onlara ayakkabı yapmasını engelledi. Alkolü, satrançı ve hatta bazı temel mısır gıda maddelerini yasakladı. Ama Al-Hakim aynı zamanda Kahire'de bilgi evini kurdu ve bilim insanları ve astronomların büyük bir destekçisiydi. Tarihçi Paul Volcker'a göre halife aynı zamanda her eylemi adil ve doğru olan, takipçileri sonuna kadar ona sadık kalan ideal bir üstün hükümdardı. Hangi Al-Hakim versiyonunu alacakları belirsiz olduğundan ona Deli Halife diyorlardı. Doktoru ona melankoli teşhisi koydu ve eğer gerçekten bir tür ruh hastalığından muzdaripse bu onun tahmin edilemezliğini açıklayabilir. İslami takvime göre Şavval ayının 27. günü, yani Hicri 411 yılı veya 13 Şubat 1021 Pazartesi günü, yani Hicri 411 yılı veya 13 Şubat 1021 Pazartesi günü diğer herhangi bir gün gibi başlamıştı. Halife Al-Hakim iki hizmetkarın eşliğinde sarayından çıktı. Kahire'nin güney kapılarından geçtiler ve doğuda Makatam Platosu, batıda Nil Nehri olan eteklere doğru yola çıktılar. Karanlığa doğru at sürmek Al-Hakim için bir meditasyon takıntısı haline gelmişti. Fakat halife bir daha dönmedi. Yalnızca atı ve kanlı elbiseleri bulunabildi. Adam birçok düşman yapmıştı ve kutsal mezarın yıkılması Haçlı seferlerinin başlamasına katkıda bulunan bir faktör olarak görülüyordu. 35 yaşında ortadan kayboluşu hala bir gizem olarak kalmıştır. Kayıp köken, Biblio'nun Yeni Ahit'inde Aziz Matthew İncil'i İsa'nın bedenini bir kefene sarıp onu bir mezara koyan Arimatealı Joseph'in hikayesini anlatır. 1354 yılında Fransa'nın kuzey merkezindeki Luri Kilisesi'nde bir adamın ön ve arka görüntüsünün soluk bir izini taşıyan bir kefen ortaya çıktı. Kutsal Kefen 1453'te Savoy Hanedanı tarafından temin edildi ve 1578'de yeni başkentleri Turin'e taşındı. Burada Kutsal Kefen Şapeli'nde saklanmaya devam etti. Kefen, başında diken izleri, sırtında yaralar ve omuzlarında morluklar olan 5-7 ile 6 ayak arasında zayıf bir adamın resmini taşır. Yani tüm ayrıntılar İsa'nın çarmıha gerilmeden önce ve gerilirken çektiği acılara dair İncil'deki anlatıma uymaktadır. Bu nedenle kefenin ona ait olduğu söylenir ve yüzyıllardır saygı görmektedir. Ancak 1988 yılında radyokarbon tarihleme, kumaşın 1260 ile 1390 yılları arasında ortaya çıktığını ve kefenin aslında Orta Çağ'a ait bir sahtekarlık olduğunu sonuçlandırdı.
Bir uzman görüntü ve kan lekelerinin Orta Çağ'da yaygın pigmentlerden yapıldığını iddia etti. O döneme ait tekniklerle görüntüyü çoğaltma girişimleri hep başarısızlıkla sonuçlandı. 2024 yılında yeni teknikler bir kumaş parçasının yaklaşık 2000 yıl öncesine tarihlenmiş olabileceği sonucuna varmıştır. Bu da onu İsa'nın zamanına tarihlendirir ve Orta Çağ boyunca dini törenler sırasında sayısız insan tarafından dokunduğu için kirlenmiş olabileceğine inanılır. Orta Çağ sahtekarlığı mı yoksa gerçek mi olduğu? Torino Kefeni'nin gizemi devam ediyor. Orta Çağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoları beğeniyorsanız lütfen abone olun ve her zaman olduğu gibi bir sonraki için sizi gelecek hafta görüşmek üzere. O zamana dek herkese harika bir hafta dilerim.